Evet, sitelerde havuzlar artık yavaş yavaş açılmaya başlayacak bu koronavirüsünden sonra ama dezenfeksiyon işlemlerinin devam etmesi gerekiyor. Kaptan ilaçlama şu anda Antalya'nın en güzide sitelerini, binalarının ilaçlamalarına devam ediyor. Hidrojen peroksit ve kolloidal gümüş kullanımıyla bütün sert zeminler ilaçlamaları yapılmaktadır. Evet, ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışıyor. Havuz kenarları, sert zeminli yerler, bütün her yer. Evet, bakıyorsunuz. Evet, özellikle kenar noktalar ilaçlanmaktadır. Kaptan ilaçlama 7/24 dezenfeksiyon ve ilaçlama işlemine devam etmektedir.